Merhaba sevgili gençler, bu dersimizin konusu iyonik bağ olacak. İyonik bağ ile ilgili bazı temel kavramları burada öğreneceğiz. Metallerin elektron vererek, ametallerin elektron alarak oluşturdukları elektrostatik çekim kuvvetine iyonik bağ denir. Metaller elektron vererek, ametaller elektron alarak soygaz elektron düzenine ulaşmaya çalışırlar. Soygaz elektron düzenine benzeyen iyonlara kararlı iyon denir. Elektron alarak ya da vererek son katmanlarındaki elektron sayısı 2'ye tamamlayanlara dublet, 8'e tamamlayanlara ise oktet kuralı denir. Bileşik oluşturmak için dublet ya da oktet kuralına uymak zorunlu değildir. Burada arkadaşlar baş grup elementlerinden en çok kullanılan elementlerin iyonlarını göstermeye çalıştım. Tabii ki başka taneciklerimiz de var. Ben burada sadece en çok kullanılanlara bazı örnekler göstermek istedim. 1A grubu metallerinden sodyum ve potasyum, 2A grubundan magnezyum, kalsiyum, 3A grubundan alüminyum en çok kullanılan iyonlar arasında bulunur. Arkadaşlar ametaller 4A, 5A, 6A, 7A gruplarında bulunuyorlardı. Karbon, 5A grubunda azot ve fosfor, İyon halindeki adı sevgili arkadaşlar nitrür ve fosfür, nitrür, fosfür. Evet, burada atomik halinin adı azot ve fosfordur ama iyon halindeki adı değişmekte. 6A grubunda oksijen ve kükürt iyonları oluştuğunda oksit ve sülfür ve yine 7A grubunda flor, klor tanecikleri yani florür ve klorür taneciklerinin isimlerini bilmek durumundayız. Bileşik formülleri nasıl yazılır? Şimdi ona bakalım sevgili arkadaşlar. Bileşik formüllerin yazılmasında iyon yüklerinin çaprazlanma kuralı uygulanmaktadır. Yani x artı 2, y eksi 3 şeklindeki iki örnek taneciğin bileşik formülünü yazarken yükler çaprazlama olarak altına yazılır. Yani x 3, y 2 şeklinde formülize edilir. Sevgili arkadaşlar, eğer iyon yükü 1 ise bileşikte bu ifade yazılmaz. Herhangi bir sayı yoksa o bir anlamına geliyor. Örneğin y eksi 2 olsun. Burada bileşiğin formülünü yazarken 2'yi alta alıyoruz ama y'nin altına herhangi bir şey yazmayarak onun bir tane olduğunu gösteriyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, eğer sayılar aynı ise, yani her ikisi de aynı sayı ise artı 2, eksi 2 ya da artı 1, eksi 1 ya da artı 3, eksi 3 şeklinde ise o zaman sadeleşme söz konusudur ve herhangi bir sayı yazılmadan formül gösterilir. Şimdi bunları birer tane örnek verelim arkadaşlar. Örneğin hemen aklıma gelen taneciklerden kalsiyum artı 2 ile flor eksi taneciğinin oluşturduğu bileşiğin formülünü kalsiyum florür şeklinde gösteriyoruz. Ya da sevgili arkadaşlar başka bir örnek olarak alüminyum ile sevgili gençler kükürt taneciklerinin oluşturduğu bileşiği alüminyum sülfür olarak burada formülize ediyoruz. Ve yine arkadaşlar magnezyum artı 2, oksijen eksi 2 taneciklerinden oluşan bileşiğin formülünde yükler eşit olduğu için herhangi bir şey yazmıyor ve magnezyum oksit olarak gösteriyoruz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle tabii ki bu konuda adlandırma konusu da çok önemli olduğu için bu taneciklerin, iyonların isimlerini bilmemiz gerekiyor. Evet, bileşik oluştururken arkadaşlar gördüğünüz gibi önce artı yüklü sonra eksi yüklü taneciği yazıyoruz. Bu genel bir kuraldır, istisnaları vardır. Bunları zamanı geldikçe yine size hatırlatacağım. Öncelikle iyonik bileşikler nasıl oluşur? İyonik bileşiklerin Lewis yapısı nedir? Bunu öğrenelim. Şimdi sevgili gençler, Lewis gösterimi nedir? Hemen onu ifade edelim. Arkadaşlar, elektronları sembolün etrafında nokta şeklinde ifade edilmesine Lewis yapısı denir. Elektronların nokta şeklinde sembolün etrafında gösterilmesi. Elektronlar tabii ki son katmandaki elektronlardan bahsediyorum. Örneğin sodyum 1A grubundadır ve son katmanında bir elektronu vardır. Magnezyum 2A grubundadır ve son katmanında 2 elektron vardır. Alüminyum 3A grubundadır ve son katmanında 3 elektronu vardır. Azot 5A grubundadır. Son katmanında 5 elektronu vardır. Oksijen 6A grubundadır. Son katmanında 6 elektronu vardır. 7A grubunda flor son katmanında 7 elektronu vardır. İşte buna atomların Lewis gösterimi denir. Peki iyonların Lewis gösterimi nasıl olmaktadır? Yani sodyum bir elektronu verdiğinde artık son katmanında herhangi bir elektron kalmadığı için sodyum artı şeklinde ifade ediliyor. Magnezyum aynı şekilde 2 elektronunu verdiği için magnezyum artı 2, alüminyum da arkadaşlar alüminyum artı 3 şeklinde ifade ediliyor. Evet, şimdi de gelelim burada gösterdiğimiz taneciklerin iyonlarının nasıl sembolize edildiğine. Sevgili arkadaşlar, azotun son katmanında 5 elektronu vardı. 3 elektron alması gerekiyor ki oktetini tamamlasın. Hemen yazalım. Azot 5 elektronu vardı. 3 elektron alarak son katmandaki elektronlarını 8'i tamamladı ve eksi 3 oldu. Oksijen son katmanda 6 elektron vardı. 2 tane alması gerekiyor 8 olması için. 2 elektron aldı ve eksi 2 olarak gösteriliyor. Flor 7 elektronu vardı. 1 elektron alması gerekiyordu. 1 elektron alarak son katmanındaki elektron sayısını 8'i tamamladı ve eksi 1 oldu. İşte bu taneciklerin Lewis yapısını bu şekilde ifade ediyoruz. Gördüğünüz gibi metallerin verdiği elektronlar artık yazılmıyor ama ametaller aldığı elektronlarla son katmanın 8'i tamamladığını ifade ediyor ve köşeli parantezin dışında aldığı elektron sayısı gösteriliyor. Buna taneciklerin Lewis yapısı denir. Şimdi bu taneciklerin elektrostatik çekim kuvvetiyle bir araya gelerek oluşturdukları iyonik bağın Lewis yapısını birlikte bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, sodyum klorür bileşiğinden başlayalım. Sodyum 1A grubundaydı ve son katmanında bir elektron vardı. Klor 7A grubundaydı. Son katmanında 7 elektronu vardır. Sodyum bir elektron vererek, klor ise bir elektron alarak kararlı iyonlarını oluşturur. Evet, yani sevgili gençler, sodyum buradaki elektronunu kime verdi? Klora verdi. Ve oluşan bileşiğin Lewis yapısı aynen bu şekilde gösterilmektedir. Evet, gelelim sodyum florura. Yine sodyum sevgili arkadaşlar son katmanında bir elektronu, flor 7A grubunda olduğu için son katmanında 7 elektronu var. Sodyum bir elektronunu flora vererek sodyum artı flor ise 8 elektronu artık var ve eksi 1 olarak ifade edilmektedir. Evet, şimdi gelelim magnezyum klorür bileşiğine. Magnezyum 2A grubundadır. Son katmanında 2 elektronu var. Klor ise 7A grubundadır ve son katmanında 7 elektronu var. Sevgili arkadaşlar, magnezyum 2 elektron vermek istiyor. Klor 1 elektron almak istiyor. Magnezyumun verdiği 2 elektronu klorun alması tek başına mümkün değil. Dolayısıyla yanına bir arkadaş çağırıyor ve 2 klor magnezyumun birer elektronunu alacaklar. Magnezyum arkadaşlar 2 elektronunu verecek. Kime? 2 tane klora. Klorlardan biri bir elektronu aldı. Evet. Klorlardan diğeri magnezyumun ikinci elektronunu aldı. Magnezyum klorun Lewis yapısı bu şekilde gösterilmektedir. Bu gösterimin daha sade şekli olarak şu ifadeyi kullanmamız mümkün. Magnezyumu yazarak klorun köşeli parantezin dışında 2 ile gösterip 2 tane olduklarını ifade etmemiz mümkündür. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde de göstermek doğrudur. Bu da Lewis gösterimi, bu da Lewis gösterimi. Potasyum sevgili arkadaşlar 1A grubunda son katmanında bir elektron var. Kükürt 6A grubunda son katmanında 6 elektron var. Potasyumun verecek bir elektronu var. Kükürtün ise alması gereken 2 elektron var. Dolayısıyla kükürtün burada 2 potasyuma ihtiyacı olacak. Evet, şimdi kükürt 2 elektron alması gerekiyor ve 8'i tamamladı. Aldığı elektron sayısı 2. Bunlardan birini bir potasyumdan aldı, diğerini başka bir potasyumdan alarak bileşik oluşturdu. Ve yine aynı şekilde sevgili arkadaşlar, bu gösterim bu şekliyle yeterli iken 2 potasyum şeklinde göstererek de farklı bir ifadeyle Lewis yapısını göstermiş oluruz. Evet, bu da doğru.
Evet, gelelim başka örneğimize. Evet, alüminyum sevgili arkadaşlar 3A grubundadır. Son katmanında 3 elektronu var. Flor 7A grubunda son katmanında 7 elektronu var. Şimdi alüminyum 3 elektron verebiliyor. Flor 1 elektron alabiliyor. Dolayısıyla flor arkadaşlarından çağırıp alüminyum elektronlarından nasiplenmesini sağlıyor. Yani alüminyum sevgili arkadaşlar 3 elektronunu verecek. Kime? 3 tane flora. Bir tanesi burada. Evet, köşeli parantez eksi 1. Diğeri burada. Bir elektron alarak 8'i tamamladı. Evet, diğeri de burada. 3 tane flor alüminyumun birer elektronunu alarak soygaz elektron düzenine benzedi. Ve az önce öğrendiğimiz kısa gösterimi burada da gösterebiliriz. Alüminyum artı 3 oldu. 3 flor kullandık. Noktaları kesinlikle gösteriyoruz arkadaşlar. Bu şart ve ikinci şartımızda mutlaka şu üstteki yükleri yazmak. Onlar yazmadan olmaz. Evet, kalsiyum oksit bileşiğine gelelim. Kalsiyum 2A grubunda, son katmanında 2 elektron var. Oksijen 6A grubunda, son katmanında 6 elektron var. 2 elektron verebiliyor, 2 elektron alabiliyor. Gayet herkes memnun. Kalsiyum artı 2 olacak. Oksijen de elektronlarını aldı. 8'e tamamladı ve eksi 2. Bunun da Lewis yapısını tamamlamış olduk. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Kolay gelsin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.